Bayramın ilk gününde dikkat edilmesi gereken bir başka konuysa şu. Kurbanlar kesilip sıra tüketmeye geldiğinde nelere dikkat etmeli?
Kırmızı eti pişirmeden önce görünen yağlarını ayıkladıktan sonra e, içine tereyağı, e, iç yağ veya kuyruk yağı gibi ekstra yağ eklemeden e, haşlama, ızgara veya fırında eti pişirin. Buzdolabında yaklaşık sekiz saat dinlendirdikten sonra eti tüketin. E, etin yanında lif açısından zengin olan e, sebze, salata veya tam buğday ekmeği mutlaka tüketin.
Bayramın tadını kaçırmak istemeyenler tatlı tüketimine de dikkat etmeli. Tabii ki yanında tercih edilecek içeceklere de.
Hamur işi şerbetli tatlılar yerine daha çok sütlü tatlılar ve meyveli tatlılar tercih edilmelidir. Çay ve kahvenin fazla miktarda olması uykusuzluk, kalp çarpıntısı ve mide şikayetleri yaşanabilir. Bundan dolayı bayram ziyaretlerinde özellikle çay ve kahve tüketimini sınırlandırın. Çay ve kahve dışında mutlaka gün içerisinde iki iki buçuk litre kadar su tüketin.
Özkan kilo alımı ve sağlık sorunlarına karşı bir de tüyo veriyor.
Bayram ziyaretlerine gitmeden önce mutlaka ara öğün yapın. Ara öğün yaptığınızda bir sonraki öğün daha az besin tüketirsiniz. Metabolizmanız hızlanır. Aynı zamanda kan şekeriniz dengede olur.